altı bini aşkın öte gezegen keşfi. Kulağa çok geliyor değil mi? Aslında çok değil. Sadece Samanyolu'nda dört yüz milyarı aşkın yıldız var. Her yıldızın etrafında potansiyel birçok öte gezegen var. Yani yolun daha başındayız. Öte gezegen keşifleri ise oldukça meşakkatli.
Bu gezegenlerin keşfedilmesi oldukça zor aslında. Bugüne kadar en fazla öte gezegen bulma konusunda kullandığımız yöntemlerden bir tanesi transit yöntemi. Yani aslında yıldızının önünden geçen gezegenin, yıldızın ve gezegenin toplam ışığı biz teleskopla alırken ışığında düşme sonucunda "Aa, buradan bir gezegen geçti" diye söyleyebilmemiz.
Transit yöntemi sıklıkla kullanılsa da bazı zorlukları var. Çünkü bazı öte gezegenlerin yıldızı etrafında turunu tamamlaması uzun sürüyor.
Örneğin dünyamız güneşin etrafında bir yılda bir tur atarken Jüpiter on iki yılda bir tur atıyor. Jüpiter büyük bir gezegen. Varsayalım ki diğer yıldızda da büyük bir gezegen önünü kapatıyor. on iki yıl beklemeniz gerekebilir onun önünden geçmesi için. Dolayısıyla bu aslında sınırlı bir yöntem.
Ne yazık ki öte gezegenler keşfedilince iş bitmiyor. Yaşam olup olmadığını anlamak için kanıt toplamak da oldukça zor. Gözlemler zorlu olsa da insanlık evrende yalnız olup olmadığını aramaya devam edecek.